YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde yaz helvası yapıyoruz. Çok kolay, mutlaka denemelisiniz. Hızlıca tarife geçiyorum. Öncelikle küçük bir tencereye 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. 1 su bardağından bir parmak eksik su ekliyorum. Ocağa alıyorum. Orta ateşte 6-7 dakika koyu kıvamlı bir şerbet hazırlıyorum. Şerbetimiz hazır. Eğer ocağın altını çok kısarsanız şerbet kıvamını almaz. Bu şekilde koyu kıvamlı bir şerbet hazırlıyoruz. Geniş bir kaseye 1 su bardağı tahin ekliyoruz. 2 tepeleme yemek kaşığı kakao. Bir avuç kadar, yarım kase kadar da iri doğranmış ceviz ekliyoruz. Şerbetimizi de ekleyelim. Şöyle malzemeler birbirine karışana kadar iyice karıştıralım. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Bu şekilde bu kıvamda. Şu küçük kahvaltı tabakları var. Bu şekilde. Onun içerisine buzdolabı poşetini seriyorum. Kalıptan çıkarmak daha kolay oluyor. Bu şekilde malzememizi dökelim. Şöyle üstünü bir düzeltelim. Vaktiniz varsa bir gece buzdolabında, vaktiniz yoksa da şöyle 1-2 saat kadar derin dondurucuda bekletebilirsiniz. İyice donup kıvam alması gerekiyor. Yaklaşık 1,5-2 saat beklettim derin dondurucuda. Vaktiniz varsa daha fazla bekletirseniz kıvamı daha da fazla. Yaz helvamız hazır. Şöyle dilimleyelim. Daha fazla bekletirseniz kıvamı daha da donuyor, daha da güzel oluyor. Benim fazla vaktim yoktu.
Nefis bir yaz helvası yaptık. Mutlaka deneyin. Evde katkısız harika oluyor az malzemeyle. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Tüm aşamaları birlikte yaptık. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmında sorularınızı bekliyorum. Gördüğüm an size dönüş sağlıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, bir sonraki videomdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.